Sivas'ta bir işçi inşaatın 11. katından düşerek yaşamını yitirdi. Dün Didim'de kaçak yapıların yıkımı sırasında yıkılan balkonun altında kalıp yaşamını yitiren işçi ise toprağa verildi. Cenaze töreninde dikkat çekense müftünün iş cinayetini aklayan sözleri oldu.
Sivas'ta kalıp ustası 41 yaşındaki Aydın Yalçın çalıştığı inşaatın 11. katından düşerek yaşamını yitirdi. İnşaatta tahta kalıpları çakan Yalçın dengesini kaybederek 3. katta beton zemine düştü. Yalçın'ın cenazesi otopsi yapılmak üzere Cumhuriyet Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi morguna kaldırılırken polis soruşturma başlattı. Öte yandan Aydın'ın Didim ilçesinde kaçak yapıların yıkımı sırasında yıkılan balkonun altında kalarak can veren Levent Bakay toprağa verildi.
Daha başında gitti yavrum. Evet, pencerenin sonuna gönder.
İş cinayetine tanıklık yapan işçilerin gerekli önlemler alınmadı, yıkım için eğitim verilmediği ifadelerine karşın ilçe müftüsü Mikail Polat iş cinayetini aklayacak ifadeler kullandı. Müftü görevi başında şehit oldu ve elim kaza gibi sözler kullandı. Konuyla ilgili açıklama yapan Emek Partisi Didim İlçe Örgütü de Didim Belediye Başkanı Deniz Atabay'a iş cinayetiyle ilgili sorular yöneltti. EMEP, yıkım işlemi yapılırken iş güvenliği için hangi önlemler alınmıştır? Taşeron işçilerin ve yitirdiğimiz belediye çalışanının iş akdinde yazılan görevleri nedir? Taşeron işçiye karşı olduğunu her fırsatta belirten CHP'li bir belediye başkanı olarak neden taşeron işçi çalıştırmaktasınız sorularına yanıt verilmesini istedi.